Hepinize merhaba, hoş geldiniz. E, Türk futbolunda çok erken yorumlar yapılıyor. Bugün iyi dediklerine iki gün sonra kötü diyorlar. Örneğin Beşiktaş bir teknik direktör getirdi, Valérien Ismaël. Devre arasında şu yorumlara tanıklık ettik. Çok kısa bir sürede fiziksel yüklemeler yapıp e, takım direncini arttırınca işte bu sezon çok akıllı bir iş yapıldı. E, yarım sezonda ligi tanır, sonraki sezona hazır girer, sezon başı kampında iyi yapar dediler. Nitekim öyle bir hava oluştu ama lig başlar başlamaz başka bir eleştiri de ortaya çıktı aynı zamanda. Oyuna müdahale açısından, kenar yönetim performansı açısından problem yaşadığından bahsedildi. Yani çok kısa zaman aralıkları içerisinde böyle birbiriyle taban tabana zıt yorum yapabilmek ancak herhalde bizim futbol anlayışında olur. Dolayısıyla bunları anlayabilmek mümkün değil. Seferovic geldi, iki hazırlık maçında gol attı. Aa harika Seferovic işte Galatasaray hem çok ucuza aldı hem de çok e, rasyonel bir transfer yaptı. E, Türkiye'de çok gol atar de, dediler. İki hazırlık maçında sonradan girdiği kısa süreler içerisinde bunu yaptığı halde bunu söylediler. Ama ben e, o gün de e, Seferovic için hazırlık maçları ne ölçü e, ne de onun iyi ya da kötü olarak değerlendirilebileceği bir e, parametre, yani ölçü olarak kabul edilmemeli. Biraz beklemek gerekir dedim. Nitekim Seferovic ile ilgili başka bir gerçek ortaya çıktı. Yani bugün e, sonucu endeksli ya da işte attığı gole bağlı olarak yapılan yorumlar e, yarın yirmi dört saat sonra, yani öyle bir birkaç haftayı kastetmiyorum, çok e, zıttı bir biçimde karşımıza çıkabiliyor. İşte e, başka ülkelerde de buna benzer çelişkili yorumlar yapılıyor olabilir ama bizdeki kadar sık ve bizdeki kadar böyle e, büyük e, çelişkiler içermiyor yorumlar. Birbirinden farklılık arz etmiyor. E, bunu da anlayabilmek mümkün değil. Aynı kişiler e, bambaşka konuşabiliyorlar. Neyse, Beşiktaş'taki meseleye gelecek olursak Valérien Ismaël'in oyuncu tercihleri, işte on bir seçimi, sonradan oyuna dahil ettiği oyun, oyuncular ya da oyuna müdahale açısından problem yaşadığı ve Beşiktaş Başkanı'nın da Ahmet Nur Çebi'nin de Valérien Ismaël'le yola devam etmeyeceği yönünde yorumlar yapılıyor ama Beşiktaş Başkanı da ısrarla diyor ki bu takım bu kadroyla şampiyon olacak, bu teknik direktörle şampiyonluğa gidecek ve en iyi kadroya sahibiz diyor. İyi bir kadroya sahibiz diyor. Daha doğru bir e, ifadeyle ve e, teknik direktörün arkasında duracağını söylüyor ama ben e, çok net bir biçimde Beşiktaş camiasında bu konuda bir tazyik olduğunu, dolayısıyla e, Beşiktaş'ta e, teknik direktöre yönelik bu eleştirilerin e, başkanı da fikrinden çok kısa süre içerisinde caydıracağını ya da düşüncesini revize ettireceğine e, inanıyorum. E, bir teknik direktör değişikliği olabilir. Malumunuz Hatayspor'da böyle bir değişiklik oldu. Hatayspor geride kalan yedi haftanın birini bay geçti. altı maçta bir puan toplayabildi. E, teknik yönetim açısından gerçekten çok başarısız oldu. İyi oynadığı bazı maçlar var ama iyi oynamak yetmiyor. Sonuç almak gerekiyor. Sonuca giden bir takım olamadı. En son işte Kayserispor'dan dört deyince mecburen değiştirmek zorunda kaldılar. Hatayspor'da yeni teknik direktör muhtemelen Volkan Demirel olacak. Hem Kasımpaşa'yı çalıştıran Sami Hoca şehre davet edilmiş hem de Volkan Demirel. Her ikisiyle de bir görüşme yapılmış. Muhtemeldir ki bu akşam Ya da yarın sabah e, Volkan Demirel'le anlaşacak. E, tabii Volkan Demirel Karagümrük'ü çalıştırdı. Küçük bir deneyimi var Süper Lig'de. E, Hatayspor bir puana sahip ve şiddetle puana ihtiyacı var kümede kalabilmesi için. En azından umutlarını koruyabilmesi için. E, zor bir görev e, ve büyük bir risk bence. Yani teknik direktör seçimi, teknik direktörün yapabilecekleri açısından ve Hatayspor'un konumu açısından baktığımızda çok büyük bir risk alıyor Hatayspor. Bakalım kurtarabilecekler mi? Hatayspor'da ve Beşiktaş'ta teknik direktör değişikliğinin olma ihtimali var. Beşiktaş'ta kaleci Ersin Destanoğlu çok eleştiriliyor. Diğer kaleci niçin oynatılmadı? İki hafta iyi oynamıştı vesaire, tekrar Ersin'e dönüldü deniyor ama Ersin'le ilgili çok ciddi bir konsantrasyon problemi olduğundan bahsediliyor. Ben konsantrasyonun da ötesinde bir özgüven sorunu olduğunu düşünüyorum. Çünkü otuz metreden İstanbulspor maçında gol yedi. Barajı hatalı kurdurduğundan bahsediliyor. Yani İstanbulspor iki kere geldi, iki tane uzaktan şutta gol yediler vesaire. Bu doğrudan kaleci hatası deniyor ama bütün bütüne de e, kalecilerle ilgili bir e, sonuç değerlendirmesi yapmak anlamsız oluyor. Elbette ki bu kalecinin de çok hatası var. Öbürü oynayan daha genç olan kalecinin de Emre Bilgin'in de hatası var. Ama bence e, Beşiktaş'ta kaleciler konusunda planlama hatası var. dört tane yerli kalecisi var e, Beşiktaş'ın. on sekiz yaşında bir kalecisi var Emre Bilgin. Altyapıdan çıktı. Ersin Destanoğlu daha çok oynayan kaleci. Çok tecrübeli bir kaleci Mert Günok var. Ve Utku Yuvakuran, ki Utku Yuvakuran'ın e, listeye alınmadığını, Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderilen geniş kadroda ona yer verilmediğini görüyoruz. E, yani bu tam bir yıkım onun için. E, çünkü o çok yetenekli bir kaleci, fiziksel özellikleri itibariyle de e, gerçekten çok başarılı bir kaleci olabilir. A takımda bulduğu forma şansları Süper Lig'de oynadı ve başarılı oldu bence. O geçen sene Karagümrük'e kiralık olarak verildi. Orada işte İtalyan kaleciyi tercih ettiler, oynatmadılar. Ama e, oynayabileceği bir takıma gitseydi, daha doğru bir transfer tercihi yapsaydı çok maç oynayarak gelir ve bankoda oynayabilirdi. Bence Ersin'den daha yetenekli bir kaleci Utku Yuvakuran. Yani dört tane önemli kaleciniz var ama kaleci hatalarıyla boğuşuyor Beşiktaş. Bu noktada teknik heyetinde doğru bir planlama yapması gerektiği kanaatindeyim. Bence düşündürücü olan bu. Galatasaray'da bahsetmiştim sözlerimin başında. Seferovic'le e, ilgili erken yorumlar yapıldı. Çok iyi işte geldi, form tutuyor, işte Benfica'daki ilk dönemi gibi oynayacak ya da İsviçre milli takımında Avrupa Şampiyonası'nda oynadığı gibi oynayacak denmişti ama beklemek gerektiğini düşünüyordum. Şimdi de beklemek gerektiğini düşünüyorum. Fakat Seferovic'in beklemeye tahammülü var mı? Bir an önce takımdan ayrılmak istediği yönünde haberler çıktı. Ben bu haberlerin büyük ölçüde doğru olduğunu düşünüyorum. Eğer bir transfer seçeneği olsaydı gidebilecekti. Gitmeyi istemişti. Çünkü Icardi transferi, Bafetimbi Gomis'in direkt oynaması onu üçüncü forvet pozisyonuna düşürdü ki o olmadığı vakitte forvet oynayabilecek oyuncular var. Örneğin Yusuf Demir, örneğin Mertens forvette oynayabilirler.
Dolayısıyla Seferovic'in devre arasında ayrılma olasılığı çok yüksek. Ben en başından beri onun Galatasaray'a geldikten sonraki performansını söylemiyorum ya da bununla ilgili bir değerlendirme, tartışma yapmıyorum ama en başından beri Seferovic transferinin hatalı olduğunu, soru işaretiyle dolu olduğunu söylemiştim. Seferovic elbette ki haklı olarak yedek kalmak istemeyecektir, süre almak isteyecektir. Malum milli takım oyuncusu, İsviçre milli takım adına oynuyor, oradaki konumunu korumak isteyecektir. Ama Seferovic doğru bir transfer değildi. Maliyeti ne olursa olsun Galatasaray'a e, Icardi gibi bir e, ya da üst düzey bir forvet e, transferi planlaması varsa Seferovic'in e, bu noktada mantıklı olmadığı zaten otomatik olarak karşımıza çıkıyor. Devre arasında Galatasaray zarar etmeden bu ilişkiyi keserse, sonlandırırsa Seferovic de bence doğru bir iş yapmış olacak. Hem de kadro açısından daha rahatlar eli. E, ve bununla birlikte e, önemli bazı e, haberler çıktı Icardi'nin performansı ile ilgili Arjantin'de. Icardi'den övgüyle bahsediyor. Çünkü Icardi Arjantin'in elit oyuncularından bir tanesi. E, çok az süre aldı. O süre içerisinde hareketli bir görüntü sergiledi. Dolayısıyla net bir değerlendirme yapmak mümkün değil Icardi ile ilgili olarak. Ama Icardi hiç kuşku yok ki on sekiz içerisinde bitirici, e, profesyonelliği üst düzeyde, yani maçın tansiyonunu da ayarlayabilen ya da değiştirebilen nitelikte bir oyuncu. Bu özelliğiyle Galatasaray'a çok büyük katkı sağlayacaktır. E, bu milli takım maçları nedeniyle lige verilen arada da e, ben fiziksel anlamda e, ritmini bulabileceğini ve Gomis'in önüne geçebileceğini düşünüyorum. E, Yusuf Demir bence e, bir önceki videomda söylediğim gibi Mertens'ten formayı alacak. Mertens belki hamle oyuncusu olarak maçın belli bölümlerinde e, oyuna dahil olacak. E, hele bir de Yusuf Demir'in e, Türk statüsünde oynaması yönünde bir karar çıkarsa ya da işte yabancı kuralıyla ilgili sınırlama ortadan kalkarsa, ki bugün Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de bu kural bizi çok zorluyor, rekabeti önlüyor dedi. E, bence kulüplerin birazcık daha baskısıyla Türkiye Futbol Federasyonu e, ilerleyen günlerde yabancı sınırlaması ile ilgili yeni bir kural getirebilir ki e, malumunuz daha önceki Türkiye Futbol Federasyonu yönetimleri devam eden sezon içerisinde kural değiştirmişlerdi. Yani burada bir içtihat var, doğal olarak bunu kullanabilirler. Bu değişiklikle birlikte Yusuf Demir'in çok daha rahat bir biçimde Galatasaray'da oynayabileceğini söyleyebiliriz. Mata'nın çok iyi çalıştığını duydum Galatasaray'da, Juan Mata'nın. Juan Mata da bu arada milli takım maçları nedeniyle lige verilen arada bence ritmini bulacak. Juan Mata gerçekten çok özellikli bir oyuncu. Terse top atabilen, yanındakilerin iyi oynamasını sağlayan, dikine giden, e, gole yakın bir oyuncu ve e, üst düzey bir performans sergiliyor. Juan Mata'nın da e, ritmini bulması, antrenman eksiğini gidermesi Galatasaray için büyük bir avantaj. E, ama Galatasaray'da tabii oyun açısından çok ciddi problemler var. Sonraki videolarımızda bunları da tartışırız ya da anlatırım. E, kendi fikrimi paylaşırım daha doğrusu. E, bir kere hücum organizasyonlarının çok daha derli toplu olması lazım. E, pozisyonlar var ama bunu bitiricilikle sonuçlandırmak lazım. Ve elbette ki, affedersiniz, elbette ki e, Galatasaray'da savunma organizasyonu ile ilgili ciddi problemler var. Bunların da ortadan kaldırılması gerekiyor. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Hafta içinde yapacağım videolarla tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.